Diyorum ki milletçe vereceğimiz e, güzel bir cevapla e, bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Yani şu anda bu milletin imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini e, kullanarak e, milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir.
Səlamət qal Elif Nur, səlamətlə, səlamət qal doğanım. Ərtuğrulum, Şah Qazim, mənim canım, canparəm. Səlamətlə qal, nur yüzlü çiçək açan baharım, dünyaya şöhrət saçan, şafaq saçan ayparəm.
Ertuğrul'um dinle beni, Elif Nur'a mukayyet ol, koyma bir kimseyi incitsin, niskiline sefaet ol. Hissettirme yokluğumu, bas bağrına, saçını okşa, elinden tut hayat boyu, arzuları çıksın başa. Gözyaşını her zaman sil, yüzü perişan olmasın. Bil oğlum, sen bunu bil, kalbi şan şan olmasın. Anneni de incitmesen, sen bu evin direğisin, oku, kazan, hiç unutma, sen bu evin erkeğisin. Bu vatanı koru oğlum, başının üstünde bayrak olsun, geç her seddi zoru oğlum, bu hayatın nurla dolsun. Bu vatanı koru oğlum, her karışın, her adımın, yaşa aydın, duru oğlum, çekilsin saygıyla adın. Bu vatanı koru oğlum, şöyle saçsın, leçeklensin, ol bal veren arı oğlum, konduğun çiçeklensin. Bu vatanı koru oğlum, koyma düşman gözün dike, bin dür atı kırı oğlum, her çapandan gözün töke. Bu vatanı koru oğlum, evlen çoğal, sayın artsın, sev cananı, yarı oğlum, budaklansın, soyun artsın. Sen dedenden nağıl iste, hayatı anlatan olsun. Dinle onu, iyi dinle. Gönlün saadetle dolsun. Sen dedenden nağıl iste, o nağılda bir hikmet var. Götür onu, yaz kalbine, yaşayacağın bir hayat var. Ben babana bir torun ver, şuh yaramaz hareketli, İmkansızı aç, yolun ver, sofralar aç bereketli. Herden baş çek memlekete, deden biraz kocalıptı. Bahçemizi sula oğlum, onlar beni özleyipti. Nineni hiç unutma sen, koy başını dizin üste. Öyle bilsin ben gelmişim, tatlılar al, badam püste. Ellerini darak eyle, ak saçını okşuya okşuya. Yanaklarını çırak eyle, öpe öpe, coşa coşa.
Selametle kal can baba, anam, sütün helal et. Selam ey çukur kuyum, boyattığım o yurdum. Ey benim güzel Rabbim, vatanımı hilal et. Koyma düşman göz diksin, calalına bu yurdun. Ana, sana canım kurban, kederlenip yas saklama. Düzelt belin, eğme geddin, gam kederden dert bağlama. Baba, sana canım kurban, koyma ağlasın anamı. O ağlasa ruhum sızlar, kanatır içten yaramı. Yedi çocuk babasısın, her birisi deli yürek. Yedi çocuk anasısın, her birisi niyet, dilek. Sen hatırla, nasıl bizi bu vatana evlat ettin. Al sancakla ülkemizin her taşını şerbet ettin. Babam için ağır derttir, omuzunda evlat naaşı. Sinesinde sağılmayan bir yaradır mezar taşı. Baş eğmeyen milletimiz bütov oldu, vahit oldu. Anam, babam, gözün aydın, evladınız şehit oldu. Vatan bölünmez diyorlar, toprağında bereket var. Şehitler ölmez diyorlar, Allah payı şehadet var. Selametle kal benim babam, torunların bir yadigar. Selametle kal benim anam, aslan dişli yiğit nigar. Mezarıma tez tez gelin, bu balana bir layla de. Ruhun biraz dincelsin, adımı tut, hayla de. Selametle kal cananım, benim ömür yoldaşım, Elif'im Ertuğrul'um, onlar sana emanet. Nur hekim olacaktı, unutma can sırdaşım. Amandır sen ağlama, yoksa ağlar muhabbet. Ey benim ömür payım, deme niye, neden oldu? Evlatları tek başına bırakıp bizi giden oldun. Ey gül yüzlü, nazlı sonam, yanında mı o hoş günler? Doğulan da elif balan, unutulmaz toy düğünler. Ertuğrul Bes, yanan çırak, pir gelmişti evimize. Sanki bir mucizeydi, sır gelmişti evimize. Ben bilmirem, alem bilsin, bu kaygılar senin idi. Ömrüm geçti seferlerde, hasret yükü Ünüm idi. Kah Suriye, kah da Irak, mazlumlara yetmek için, Afganistan, kah da Şırnak, imdatlara yetmek için. On altı yıl aralıksız, gözün yollar, yollar çekti. Gece gündüz karanlıklı, bir ömre nurlar ektin. Her dönüşte seferimden, kavga edip söz etmedin. Kısmet deyip kederimden, tüstülenen söz etmedin. Dedim vatan buyruğudur. Dedin vatan önce gelir. Dedim vefa kulluğudur. Dedin ilk birinci gelir. Şimdi beni dinle gülüm. Dilim varmıyor vedalaşmaya. Ne sızla ne inle gülüm. Ben bir ölmez vatandaşım. Çocuklar sana emanet. Kabul etme feryatları. Ben onlara unvan verdim. Ölmez şehit evlatları.